Merhaba arkadaşlar, ben babakaro. Tekrardan yeni bir videoyla sizinle beraberim. Lütfen bu videoyu izlemeden önce bir like atın, abone olun ve arkadaşlarınızla beraber paylaşın. Arkadaşlar biliyorsunuz Age of Empires yeni bir etkinlikler getiriyor ve bu etkinliklerde gerçekten bize çok faydası var. Tabii ki bu faydası olan bir etkinlikten bahsedersek gerçekten çok faydası olan, yani bize çok faydası dokunan bir etkinlik İttifak ziyafeti. İttifak ziyafeti bize birçok şey veriyor. Mesela ziyafet seviyemiz bizim 43 seviye arkadaşlar. Buradan her ne kadar ziyafet seviyeyi yükseltirsek, yani burada yemekleri pişirirsek o kadar puanlarımız yükseliyor ve bu puanlarla burada gerekirse yani krallık parası, yani imparatorluk parası alıyoruz. Hızlandırma ve bütün şeyler daha alacağız arkadaşlar. Bu etkinlik bir haftalık bir etkinlik ve ikinci seviyedeki tabii ki ziyafet seviyesi. Bu ziyafet seviyesi de arkadaşlar, yani ziyafet lezzeti ya ziyafet ya lezzetinin ziyafeti tabii ki böyle bir şey 30 seviyelik bir etkinliktir arkadaşlar. Bu etkinliklerden iki seviyesi var tabii ki. Temel ve gelişmiş. Temeller free to play'ler rahat bir şekilde alıyor arkadaşlar. Yani 30 seviyeyi bitirmesi pek çok fazla kolaydır arkadaşlar ve bu etkinlikten rahat bir şekilde kolay kasabiliyoruz. Burada gerekirse efsanevi manga kristalı veya hatta imparatorluk sikkesi, gereken hızlandırmalar veya ekipmanları takması için yani demir göktaşı, XP kitaplar, bilmiyorum dövme kilidi ve bir ton şey ödüllerimiz vardı tabii ki. Ya bunun da gelişmiş seviyesi var. Gelişmiş seviyesi de tabii ki 224 seviyelik bir paket arkadaşlar ve 224 liralık bir paket de gerçekten çok fazla bir hızlandırma, kaynak, materyal her şey vardır arkadaşlar. Yani burada 224 lira değer mi? Bu paket tabii ki değer. Özellikle kaynakları da çok fazladır. Hızlandırma da aynı şekilde ve imparatorluk sikkesi, yani 224 seviyede biz bütün bu ödülleri rahat bir şekilde 30 seviyeye kadar alabiliyoruz arkadaşlar. Bunu kesinlikle ben tavsiye ediyorum. Yani bir insan az para harcayarak burada bu paket az para harcayarak bu paketleri alabiliyorsunuz ve rahat bir şekilde kasabiliyorsunuz ve çok fazla da bir faydası dokunuyor. Görkemli mücadele. Arkadaşlar görkemli mücadele ile 600'lük bir puan yani uğraşıyor arkadaşlar. Toplam diyor ki ittifak yardımı 2000, tamam mı? Toplam ittifak girişi 60 ya. Tamam mı? Mesela bunlar toplam ittifakın bağışı 5000 kez. Toplam ittifakın toplamda yok ettiği kabileler 5000. Yani bunlar ittifaktan toplanan kaynak 1 milyar 500 milyon bir olması gerekiyor. Yani şimdi bunlar hiçbiri bireysel değildir arkadaşlar. Yani birliğiniz 5000 bağış yapması gerekiyor.
Birliğiniz kabileleri ya barbarları 5000 tane öldürmesi gerekiyor. Toplamda 1,5 milyar kaynak toplaması gerekiyor birliğiniz ve birliğiniz 60 üye gerekiyor. Ve bunları yaptığınızda arkadaşlar ve bunları elde ettiğinizde burada puanlarımız var. Yani 100 puanla efsanevi geliş görev alım jetonu bir tane, 200 cesaret rozeti ve 40 tane de birlik rozeti. Buradan da yine aynı şekilde 300 cesaret rozeti, 60 birlik rozeti arkadaşlar. 300 puan da 580, tabii ki buradan da 700 100 ve buradan da tabii ki 1120. Yani burada 1000, 1700, 1000, 2200, 2500 ve buradan da tabii ki 200, 2700, buradan tabii ki ittifak cesaret rozeti alıyoruz ve buradan da 120, buradan da 100, 220, 300, 360 ve buradan da tabii ki 40, 400 buradan alıyoruz arkadaşlar. Bu ödüller buradan bir şeyle var. Görkemli mücadele puanı var. Bir de buradan da birlik rozeti var. Bunlardan hariç hızlandırmalarımız gerçekten çok fazla. Yani 3 saat, 6 saat, 9 saat, 12 saat, 15 saat bir hızlandırma da buradan geliyor arkadaşlar. Şimdi burada diyor ki daha fazla bunları yapması için bazı şeyleri yapmamız gerekiyor. Tabii ki burada belirli etkinlikleri tamamla. Etkinlikler geliyor gidiyor, tamamlıyoruz. İmparatorluk parası harca, tabii ki kaynak topla ve kabileleri ortadan kaldır. Barbar da kesmemiz gerekiyor arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bu puanları topladıktan sonra, yani burada cesaret rozeti ve birlik rozeti topladıktan sonra bazı şeyleri alabiliyoruz. Mesela 5 tane altın kafamız var arkadaşlar. Bunları her türlü ben her zaman öneriyorum, almamız şarttır gerçekten 5 tane. Burada neler var? Burada efsanevi şimşek kristalı var. Buradan başka efsanevi beceri parşömeni var. Buradan daha başka burada ekipmanımız var. Bu ekipmanı ben şu an ilk başında ben bunu önermem. Yani tabii ki önerebilirsiniz arkadaşlar. Yani alabiliyorsunuz çünkü çok fazlasıyla var arkadaşlar. Bunları harcayabiliyoruz yani. Ama ilk başında önemli olan arkadaşlar ekipmanlarımız için gerçekten bunlar çok önemlidir. Yani ben her zaman bunu alıyorum arkadaşlar. Ondan sonrası tabii ki buradaki geri kalanımız, buradan bunu da alacağız arkadaşlar. Artık geride kalan bu tarz şeylerimiz var. Mesela burada 10 tane kalan birimimiz var. 1000 tane. Bunu alıyorum arkadaşlar. Efsanevi beceri parşömeni gerçekten çok çok önemlidir. Ve bence burada almanız gereken şeyler bunlardır. Burada ekipmanları alamıyorum. Onu almama sebebim de ya alma sebebim de ben size söylüyorum. Yani buradan da yine de aynı şekilde var. Burada hızlandırmalarımız var 10 tane. Ben bunu alıyorum mesela. Ve geri kalan tabii hızlandırmalarımız da tabii ki kesinlikle kesinlikle almanızı öneriyorum. Mesela bu hızlandırmalar araştırma hızlandırmaları. Biz daha hızlandırmalarımız ve araştırmalarımız bitmediği için hala alıyoruz arkadaşlar. Ve burada bir ton daha materyal, ekipman, kaynak vardır. Ben bir tık daha geride kalmıştım bu kaç günde.
Yani oyuna biraz daha giriş yapmadım çok fazla. O yüzden yapamadım arkadaşlar. Ve buradan da tabii ki böyle bir şekilde etkinlikleri bitirebiliyorum. Yani burada daha benim birlik rozetim var ama maalesef cesaret rozeti kalmamış. Burada cesaret rozeti ve birlik rozetlerimiz tabii ki buraya geliyor arkadaşlar. Ve buradan da tabii ki bunları kullanabiliyoruz arkadaşlar. Yani bu vardır. Sonra geri kalanı arkadaşlar burada paketlerimiz var. Yani burada bu paketler ittifak kıvılcımı, tamam mı? Bir paket var 46 TL. Bu paketler değer bence, her zaman değer. Yani bunu gereken her şeyi herkes alabiliyor. Ben de alıyorum yani. Bundaki sonrası tabii ki yine de 87 liralık bir paketten alabiliyorsunuz. Yani yeniden buluşma bu hiçbir alakası yok arkadaşlar. Buradan da böyle bir etkinlik zaten günlük sürpriz gelmiş bu paketle beraber. Yani birkaç gün paket yükleyeceksiniz arkadaşlar. Yüklediğiniz paketlerden sonra bunlar geliyor ve yapabiliyorsunuz. Buradan da bir tık daha tüm ödülü otomatik al. Bu da çok güzeldi arkadaşlar. Bu da baya baya sağlam geldi bize. Bu şekilde yani burada etkinliklerle zaten etkinlikler geldiğinden bu paketleri de alabiliyorsunuz arkadaşlar ve etkinliği rahat bir şekilde bitirebiliyorsunuz. Benim bir tık daha eksiğim kaldı. Onlar da tabii ki gün içerisinde yani bunları bitiriyorum. Ama sonuç olarak bakarsak bu etkinliğin oynaması çok çok kolaydır. Yani herhangi bir şey yok. Barbar kesiyoruz, kaynak topluyoruz. İttifakımız aktif olması gerekiyor. Paketler, bağışlarımız, birlik bağışlarımız, teknoloji bağışlarımız burada her türlü bu etkinliği tabii ki etkileniyor. Etkinlikleri bitiriyoruz ve her ne kadar da aktif olsak bu kadar daha yüksek bir seviye geçiyoruz ve daha fazla ödül alıyoruz. Buradan da tabii ki söylediğim gibi yani bu paketleri bitiriyoruz. Görkemli mücadelede tabii ki bütün puanları alarak böyle bir şekilde elde edebiliyoruz. Ve buradan yine de mutfak görevi, yani yenilenme süresi 11 saat sonra tabii ki tekrardan yenileniyor. Yeniledikten sonra ben tekrardan yapıyorum ve buradan da gereken geri kalan bütün ödülleri alıyorum. Mesela burada bunları bırakamıyorum. Seç, çünkü ben bir okçu ekipmanlarımı tamamlamam lazım. Kesinlikle. O yüzden bunu seçiyorum. Mesela bunları alıyorum. Bir tane var. Tabii ki bir tane de bir tanedir. Burada yine de aynı şekilde efsanevi taslak var. Onu da alıyorum arkadaşlar. Hızlandırmalar veya hatta bunları da yani rahat bir şekilde alabiliyoruz aslında. O yüzden bunları hiçbir şekilde vazgeçmiyorum ve bu etkinlik gerçekten bana çok fazlasıyla fayda sağlanıyor. Umarım size faydası olabilir. Age of Empires her gün gerçekten yeni bir etkinlikler getiriyor. Etkinlikler gelirken de ben de elimden geldikçe bütün videoları çekerim. O yüzden eğer ki siz de bu etkinlikle, bu oyuna gerçekten bana destek olmak istiyorsunuz, beğeni atmayı unutmayın ve abone olmayı da asla asla unutmayın. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Başka video için görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.